PT Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün en sevdiğim egzersizlerden olan squat'la alakalı bir video çekeceğiz. 4 tane egzersizle birlikte squat'ı daha iyi nasıl geliştirebiliriz? Squat'taki mobilitemize daha iyi nasıl hakim olabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Fakat bu 4 egzersiz gerçekten atış noktaları olacak, püf noktaları olacak. Çünkü squat'ta belli kilit noktalar var ve bu eklem hareketlerinin, bu kilit noktaların yeteri kadar hareket kabiliyeti sizin daha rahat squat yapmanıza yardımcı olacak. Öncelikle biraz işin teorinden bahsedecek olursak, iyi bir squat, özellikle front squat, back squat gibi dip kullandığınız açılarda kullandığınız squatlarda ayak bileği, kalça, torakal ve omuz mobilitesi bayağı önemli bir rol oynuyor. Bunların yetersiz hareket kabiliyetinde belli kompansasyonlar ve gereksiz yüklenmelerle birlikte hem yaralanmalara hem de performanstaki düşüşlere sebep olabilirsiniz. Birinci egzersizimiz ayak bileğiyle başlayacağız. Ayak bileği mobilitesiyle alakalı olan egzersizimiz. Bir tane serbest ağırlık kullanacağız. Ben kettlebell kullanacağım. Plaka veya dumbbell'da kullanabilirsiniz. Öncelikle harekette şöyle air squat yapıyormuş gibi paterni koruyabildiğiniz son açıya kadar eğiliyorsunuz. Ardından mesela arkaya düşecek gibi olursunuz. Çünkü ayak bileği mobiliteniz yeteri kadar açık değilse arkaya doğru düşme eğilimi olacaktır. Çünkü dorsifleksiyon açınız yeterli olmayacaktır. Kettlebell'den öncelikle tutun. Arkaya düşmeyi engelleyin. Ardından kontrollü bir şekilde dizimin üst kısmına koyarak dolaylı yoldan ayak bileğime bu yükü ileterek ve pelvisinizi dik tutarak hafiften laterale, yani sağ tarafa ve öne doğru anterolateral yönde bir yük vermeniz gerekiyor. Bu yükü 5 saniye boyunca veriyorum. Zaten aşil tendon ve çevresinde gerginlik hissedeceksiniz. Fakat hareketi yaparken gövdemdeki gerginliği asla bozmuyorum. Dik duruyorum ve vücut ağırlığımı sağ ayak bileğime doğru veriyorum. Dizimi de içeri kaçırmadan bunu yapıyorum. 5 saniye boyunca yaptım. Ortaya getirdim, dinlendirdim. Ardından bunun üstüne koydum ve aynı şekilde anterolateral yönde bunun üstüne gidiyorum. Gövdenizi kontrol edebilmek için diğer elinizi bu şekilde nötralde tutarak kendinizi kontrol etmeye yardım edebilirsiniz. İyice yükümü veriyorum. Buraya geldim. Tekrardan diğer ayak. İkinci harekete geldiğimizde zaten bu en sevdiğimiz mobilitelerden ve sadece bunun üstüne bile bir video çekmiştik. World Greatest Stretch. Ama ben yine de kısaca göstereceğim. Çünkü kalça açılarını zıt yönde, işte bir kalçayı tamamen fleksiyona zorlarken diğer kalçayı da ekstansiyona sabit tutabilme yeteneğiyle birlikte çift yönlü bir zıt mobilite hareketi olmuş oluyor. Yani mükemmel bir hareket diyebilirim kalça için. Yani buradaki önceliğimiz, primer amacımız kalça mobilitesi olacak. Üçüncü hareketimizde daha çok torakal bölgeye hedef alacağız. Torakal bölgenin ekstansiyonuyla alakalı bir hareket.
Ve ayrıca bu harekette küçük bir değişiklikle birlikte omuzu da ele alacak, yani latissimus kasını gerecek ve omuz mobilitesine katkıda bulunacak küçük bir patern daha ekleyeceğim. Yani bir taşla iki kuş vurmuş olacağız. Şimdi ilk paterni geçtiğimizde bir tane ihtiyacım olan box veya herhangi bir yükseklik, illa kutu olmanız gerek yok. Bir tane sizin karın seviyenizde olacak bir kutu yüksekliği bizim için gayet yeterli. Ardından bir tane düz sopa. Dizlerimi 90 derece fleksiyon, kalçam 90 derece açı olacak şekilde planlıyorum. Ardından sopayı tutuyorum fakat şunu isteyeceğim. Dirsekler açıkta değil, olabildiğince dirsekleri birbirine yakın tutuyoruz. Ardından birinci amacımız torakal ekstansiyonsa belimizde hafif bükülme, yani pelvik anterior tiltle birlikte dirseklerimi bükerek gövdemi iyice aşağı doğru bastırıyorum. Bir saniye bekleyip nefesimi verip gevşiyorum. Ardından tekrardan boşluğumu arttırıyorum. İyice zorluyorum. Sonra tekrardan gevşiyorum. Bundan 10 tekrar yaptıktan sonra artık biraz daha latissimus dorsi kasını gererek omuz mobilitesine katkı sağlamak istiyorsam bu belimdeki boşluğu karnım ve kalçamı sıkarak posterior tilt yaparak kilitliyorum. Daha az aşağı ineceksiniz bu durumda. Karnımı kalçamı sıkılığını korurken pelvisimin posterior tiltini korurken geldim. Artık mesela buraya geldiğim son açı. Artık burada da dirseklerimi iyice büküyorum. İyice omuzlarınızın arkasından ve altından gelen bir gerilim hissedeceksiniz. Gevşeyerek geri geliyorum. Tekrardan gösteriyorum. Belimi ayarladım. Koruyorum. 10 tekrarda bunu yaparak hareketi tamamlıyoruz. Son hareketimiz omuz mobilitesiyle alakalı olacak. Özellikle front rack squat, yani front squat kullanılan hareketlerde omuz mobilitesi çok önemli bir rol oynuyor. Paternin bozulmasıyla birlikte hem performansta iniş hem de yaralanma riskini arttırmış olacağız. Bunun önüne geçmek için çok basit bir egzersizimiz var. Sopa kullanacağız. Sopayı öncelikle bu şekilde tutuyorum. Omuzumun arkasından çevirerek tam omuz ekleminin arka yan kısmından geçecek şekilde değdiriyorum. Oraya temas etmesi gerekiyor. Ardından diğer elimle de tutuyorum ve el bileği parmaklardan değil direkt yumruğunuz şeklinde tutuyorsunuz. Ayrıca el bileğiniz için de güzel bir mobilite egzersizi olacak. Ardından olabildiğince yana ve yukarı doğru bir itiş sağlıyorsunuz. Yani şöyle. Sadece yana almıyorum, sadece öne almıyorum. İkisini birleştirerek çapraz düzlemde yana, öne alarak iyice omzumu dışarı ve yukarı doğru zorluyorum. Zaten omuz eklem kapsülüne iyice bir gerginlik hissedeceksiniz. Ardından geri geliyorum, rahatlıyorum. Sonra tekrardan.
İyice gerdim, gerdim, gerdim. Bırakıyorum. Bunu yaparken gövdenizde ve belinizde gereksiz oynamalar ve açılmalar olmaması gerekiyor. Mesela açarken ekstra belinizde bir açılma veya kapanma istemiyoruz. Olabildiğince gövdenin nötralini koruyorsunuz ve hareketi sadece omuz ekleminden gerçekleştiriyormuş gibi gövdeyi sıkı tutuyoruz. Squat için 4 tane püf nokta mobilite egzersizini söyledik. 4 mobilite egzersizi tavsiyemizi verdik. Bu 4 egzersizin de ayrı ayrı bir amacı var. Mesela birincisi ayak bileği, tekrarlıyorum. İkincisi kalça, üçüncüsü torakal ve bir miktar aslında omuz mobilitesi. Dördüncüsü de artık tamamen özellikle de front rack mobilitesi için, omuz mobilitesi içindi. Bunların hepsini antrenmandan önce, özellikle squat antrenmandan önce kullanırsanız daha verimli ve daha rahat bir squat yapmış olacaksınız. Performans salonundayız. Burada bizim de racklerimiz var. Back squat, front squat, her türlü squat için performans salonumuza da bekleriz. Bizi takipte kalın.